Açıyorsunuz, bugün ne yiyeceğim işte, öğlenleyin ne yiyeceğiz diye. Ya bu ülkede bir tane sağlıklı bir şey olmaz mı?
Öyle demeyelim.
Baktığınızda böyle yani sürekli önce hamburgerler, işte pizzalar ve lahmacunlar.
Lahmacun ben öneririm.
Salataya kadar gelene kadar böyle, ben de yiyorum evet. Salataya ve sağlıklı bir şeylere gelene kadar araştırma yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani misafirliğe gidiyorsunuz. Sofraya baktığınızda samimi söylüyorum, sağlığa faydalı bir şey bulmak çok zor oluyor.
Karbonhidrat partisi diyorum ben onlara.
Evet.
<chuckles>
Atıyorum işte bir stüdyoya gidiyoruz. İşte birisi geliyor bize, mutlaka elinde ne var? Ya pasta var, ya çörek var, ya börek var, ya tatlı var.
Ya tatlı.
Yani sağlıklı yaşamak da çok zor. Sağlıklı beslenmek de çok zor. Ve bu da bir vakit alıyor. Yani mesai alıyor biraz da.
Şöyle baksak, bakış açımızı değiştirsek buna uygun bir şekilde.
Nasıl?
Yani ben bir dilim baklava da yiyebilirim.
Hı.
Bir dilim börek de, ben börek çok severim bu arada. Bir beslenme uzmanı olarak gerçekten annem çok güzel yapar. Bir dilim börek de yiyebilirim. İşte tavuk pilav da yiyebilirim ama bizim olayımız ne biliyor musunuz? Çok yiyoruz.
Hı.
Ya ben bir baklavayla kalmıyorum. 4 tane yiyorum, 5 tane yiyorum.
Ha, kontrollü yemekten.
Ben 3 kaşık pilav yazıyorum, diyorum ki 2 veya 3 kaşık, 3 yemek kaşığı basmati pilavın üzerine 120 gram tavuk koyun diyorum. 3 kaşık kime yetecek hocam diyor. Yeter ama.
Yeter.
Çünkü 3 yemek kaşığında zaten sen 15 gram karbonhidrat alıyorsun. O da bir ünite insülin salgılatacak. Yetiyor yani, anlatabiliyor muyum?
Hı.
Çok yetiyor.
Sıfırda kesmiyorsunuz yani.
Kişiye göre değişir. Şimdi otoimmün hastalıklarda hiç vermediğimiz oluyor ama onları da şöyle söylüyoruz. Bak ben sana reçete yazıyorum.
Hı.
Bunu ömür boyu besleneceğin ya da ömür boyu yapacağın bir şey gibi düşünme.
Hı.
Reçete yazıyorum. Sistemi düzelttiğimde süreç değişecek. Evet, her şey çünkü sürdürülebilir olmaz ki dediğiniz gibi. Yani arkadaşlarınızla bir maça gittiniz. Ekmek arası köfte yemek istiyorsunuz. Onu da yiyiverin.
Allah'ım nelerden bahsediyoruz?
Yani anlatabiliyor muyum? Onu da yiyiverin bir zahmet yani. Anlatabildim mi? Tabii ki bu süreci düzenli ve sürekli olarak uygulayabilecek formda ve kişiye özel yapılmalı bence.
Hı. Şimdi hocam ilk konuyu biraz böyle irdeleyelim.
İrdeleyelim.
Neden? Şimdi siz anladım söylüyorum.
Buyurun.
Siz diyorsunuz ki ben şimdi eve gittim.
Hı hı.
Acayip böyle televizyon seyrederken canım çok fena bir şeyler istiyor.
Evet.
Fakat ne istediğini de bilmiyorum.
Kıymalı börek istesin ya da kıymalı makarna.
Of çok güzel. Böyle açtım dolabı, bakıyorum ne yesem, ne yapsam. Saat de böyle 12.30-1 falan.
Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. En sonunda bir şeye karar veriyorum ve yiyorum. Sonra da çok pişman oluyorum.
En son peynir ekmek olur zaten.
Yo hocam, eğer çocuk varsa evde cips de olur, çokoprens de olur, <laughs> çikolata da olur, her şey olabilir.
En kolayı o ya.
Şimdi siz diyorsunuz ki sakin ol.
Evet.
Ben sana bir aromaterapiyle sana yardımcı olabileceğim bir, evet, bir koku, bir teneffüs edebileceğin, koklayabileceğin ve seni sakinleştirebileceğin, ortamdan uzak, o düşünceden uzaklaştırabilecek bir durum ortaya çıkartabilirim.
Yapabilirim.
Bu streste de sana yardımcı olabilirim.
Evet.
Beslenmede de sana yardımcı olabilirim.
Evet.
Başka.
İnfertilitede yardımcı olabilirim.
İnfertilite, durun hocam burada
Ondan sonra otoimmün hastalıklarda yardımcı olabilirim.
otomobil, hocam bir saniye, nerede otomobil, otomobil nedir efendi?
Otoimmün hastalıklar.
Yani biz ilkokulu terk hocam iki.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Nedir onlar?
Yani şöyle söyleyeyim. Akşam canınız birdenbire kıymalı makarna ya da peynirli börek istedi. Gerçekten istedi.
Hı.
Durduk yere istedi. O zaman önce şunu sorgulayın. Deyin ki acaba ben bugün yeterince beslendim mi? Yani bu fizyolojik bir istek mi?
Hı.
Yani fizyolojik olarak doymadıysan bunu istersin çünkü bu da çok normal.
Hı.
Çünkü vücut fizyolojik olarak kendini dengelemeye çalışıyor. Doymak istiyor. Ama yo, yani 2 saat önce de ben iyi bir işte döner yemiştim.
Hı.
Gayet de tokum. Niye bunu istiyor diyorsanız o gününüz çok mu stresli geçti acaba?
Hı hı.
Stres yani kortizol hormonunuz çok mu yüksek? Ona bakmak lazım ama bu durumda bunlara bakılmıyor, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Orada o yemeğe odaklısınız sadece. Ben de şöyle diyorum. Akşam saat 5'ten 6'dan sonra eve geliyoruz ya. Geldiğimizde şöyle difüzörler var küçük, her yerde bulabileceğiniz, internette sağda solda. O difüzörlerin içine 300 mililitre distile su ya da işte kaynamış ılımış su ya da içme suyunu koyuyorsunuz. Uçucu yağlar koyuyorsunuz.
Hı.
Totali her 5 metrekarede 2 damladır. O zaman ben bir formül yapsam şu anda ne yaparım size mesela? Derim ki bugün çok yoğun çalışmış. Öncelikle yemek yemek istiyor. Bir damla tarçın koyarım.
Hı.
Tarçın çünkü iştah duygusunu bastırır. Tarçını yeşil çayınıza çubuk tarçın eklemek de bastırıyor zaten. Tarçın yağının kokusu da bastırıyor.
Allah Allah, çok güzel.
Bir damla tarçın yağını ben suya ekledim. Sonra birazcık stresi toparlamam. Yani o kortizol hormonunu düşüreyim ki insülin azalsın. İnsülin azalırsa canım karbonhidrat çekmeyecek. Hocam o zaman misk adaçayı dediğimiz, yani Clary Sage dediğimiz bir uçucu yağ var. 2 veya 3 damla ondan koydum. Şimdi tarçın koydum, misk adaçayı koydum.
Hı hı.
Sonra benim bir de sakin bir şekilde uykuya dalmam. Çünkü artık akşam olmuş ya, REM uykusuna geçmem. Çünkü uykumu düzgün alırsam güne güzel başlayacağım.
Hı.
Paçuli ya da lavanta ya da sedir uçucu yağlarını, isimleri böyle, bunların açıklaması böyle yani. Dolayısıyla bu yağlardan birini, çünkü ben 3 yağdan fazla karıştırmayı çok sevmiyorum.
Hı.
Karıştırılacaksa da ben karıştırayım, siz karıştırmayın. Hani onların etken maddeleri var çünkü.
Üçünden birini, hangisini seviyorsanız, oğlum sedir seviyor mesela, ben bizim evde sedir koyuyorum.
Hı.
Ben lavanta limonu çok seviyorum. Lavantayı daha çok gündüz kullanmayı seviyorum.
Hı hı.
Patchouli de herkesin sevmediği, hani bazı kişilerin sevdiği bir uçucu yağ olduğu için özellikle bu yağlardan üçünü difüzöre koyup ortalama 1-1,5 saat, o zaten siz evin içinde yaşamaya devam ettikçe dönecek. Böyle üflüyor.
Hı.
Odaya üflüyor. Hani oda kokusu, makine gibi bir şey var.
Bir makine gibi bir şey var.
Odaya üflüyor. Siz o yağı isteseniz de istemeseniz de teneffüs etmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ve bir süre sonra, yani bir hafta 10 gün sonra da zaten o açlık ataklarınızda gerçekten bir toparlanma, bir düzelme yaşayacaksınız. Çünkü ben orada hem de beyin bağırsak ilişkisini de düzeltmiş oluyorum.
Hı.
Başka yağlar da kullanabilirim elbette. Şunu da yapabilirsiniz. Mesela gündüz çok streslisiniz, çok yoğunsunuz, çok koşturmalısınız.